Peri Ayşe.
Ekmeğimi koyayım. Şöyle tavuğum da var buzdolabında. Onu da çıkarayım. Salatasız olmaz tabii. Oh, salatamı da alayım şöyle. Oy, pek çok karnım acıktı. Oy, ayaksı telefon çalıyor. Bir bakıp geleyim. <laughs> Yaşlı teyzenin karnı acıkmış. Yiyormuş tavuk. <laughs> Taş yesin taş taş. <laughs> Ay tuttukça tuttu telefonda beni. Karnım aç, yemek yiyeceğim. Çok acıktım ayol. Şu tavuktan birazcık ısırayım. Aa, dişim. Aa, taş gibi bu taş. Ay dişim kırıldı, çok acıyor. Ne olmuş bu yiyeceklere?
Yaşlı teyze, senin çığlıklarını ta evrenden duydum. İyi misin? Neyin var?
Ah Peri Ayşe kızım, dişimi kırdım dişimi. Yiyeceklerim taş gibi olmuş, anlamadım.
Hı? <gasps> Teyzeciğim, bunlar taş zaten. Hiç taş yenir mi?
Nasıl taş evladım, tavuğu görmüyor musun? Aa.
Bu taş teyzeciğim. Anlaşılan burada bir işler dönüyor. Anlamanın tek bir yolu var. Sihirli küreye soralım hemen. Sihirli küre, göster bana. Bu mutfakta neler oldu? Cadı. Teyzeciğim gördün mü? Cadı senin yiyeceklerini taşa çevirmiş. Büyülü olduğu için sen de bunların gerçek hallerini görüyorsun. O yüzden dişini kırdın.
Ah ah, ne yapacağız şimdi evladım? Dişim çok ağrıyor, karnım da çok aç.
Sen hiç merak etme teyzeciğim. Peri Ayşe şimdi her şeyi yoluna koyacak. Önce senin dişini yapalım. Bir dişçi setine ihtiyacım var. Hı, harika. Hadi ilk önce sana hemen bir diş yapalım. Ve kalın.
Macundan alalım biraz. İyice yoğurup kıvama gelmesini sağlayalım. Sonra da diş kalıbının içine koyalım. Ve kapatıp sıkıca bastıralım. Ve açıyorum. İşte teyzeciğim, kırılan dişini yaptım. Şimdi aç ağzını da bu dişi sana takalım.
Tamam, tamam oldu evladım. Artık dişim ağrımıyor. Peki ben karnımı nasıl doyuracağım?
Şimdi sırada bu sertleşmiş taş olan yiyecekleri eski haline getirmek var. Ama bunun için ilk önce sihirli ormana gidip tatlı meyveler ve bitki özleri toplamalıyım. İşte sihirli ormana geldim. Hemen buradan lezzetli bir meyve ve güzel kokulu bir çiçek bulalım. Sanırım burada en güzel kokan çiçek sensin. Gel bakalım buraya. <laughs> Ve işte burada bir çilek meyvesi var. Seni de hemen koparalım. <laughs> Şimdi yaşlı teyzenin yiyeceklerini eski haline getirebilirim. İşte geldim teyzeciğim. Senin için topladım. Şimdi karışım elde edelim. Sihirli ormandan topladığım sihirli çilek ve güzel kokulu bir çiçek. Evet, işte sihirli karışım hazır. Yiyeceklerin üzerine gezdirelim. İşte oldu. Afiyet olsun teyzeciğim. <laughs>
Ah Peri Ayşe evladım, çok teşekkür ederim. O kadar çok acıktım ki hemen yiyeceğim. Nefis nefis.